Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA yirmi üç Fenerbahçe kariyerimizin beşinci, yanlış hatırlamıyorsam beşinci bölümüyle sizlerleyim. Bu videomuzda hemen takvimimize bakalım. Bir Trabzon derbisi, derbi sayılırsa. Ee, Rennes çok önemli, kritik bir Avrupa maçı ve bir Galatasaray maçı oynamayı düşünüyorum. Neyse, hız kaybetmeden kadromuza şu şekilde göstererek maça geçelim. Trabzonspor karşısında bir galibiyet almak istiyoruz tabii ki ligde tutunabilmek açısından, liderlik, liderliği bırakmamak açısından bu maçı garanti kazanmamız gerekiyor.
Shining down on the players. I'm Derek Ray. Commentary partner here on the gantry is the former Arsenal and West Ham player Stuart Robson.
Visca çok güzel geçti Ferdi'yi. Ferdi topu kaptı.
And we're very much looking forward to bringing you league action today.
Attila Szalai. Oynadım araya.
Sport take on Fenerbahce.
Kim? Rodriguez. Rodriguez gidiyor. Rodriguez.
Could be on for him here.
Rodriguez vurur. Rodriguez bir sıfır başlıyoruz maça. Rodriguez'den mükemmel bir gol geldi. Rodriguez ilk atağımızda, ilk şutumuzda gole çevirdi. Rodriguez serbestten aldığımız orta saha, bedavaya aldığımız oyuncu. Bunları yapması tabii ki mutlu ediyor. Hoş bir transfer olmadığını gösteriyor bize. Araya oynadım. Rodriguez, tekrardan Rodriguez. Bir daha araya. Kudüs derken Uğurcan. Top hala Trabzonspor'da derken Osayi kaptı. Verdi pasını. Araya çok güzel oynadık Rossi'ye. Rossi koşar. Rossi'ye kimse yetişemez. Rossi ne yaptın Rossi ya? Trabzonspor'da. Tamam, top bizde, sıkıntı yok.
Cutting off the supply.
Hızlıca çıkmak istiyoruz. Çok güzel, Rossi geçti. Rossi yapma. Ver araya. Çok güzel. Kudüs gidiyor. Kudüs.
Will they do it from here?
Kudüs! Muhammed Kudüs. Golünü attı Kudüs. Sinekler için ilaç sıkan arabalar geçiyor. İnşallah sesi gelmiyordur. Çünkü o kadar yüksek bir ses geliyor ki şu an. Ben birinci katta oturduğum için dibimizden geçiyor araba. Bundan dolayı ses bana çok yüksek geliyor. Umarım videoyu da fazla şekilde gelmiyordur. Sesimi de şu an kapamaya çalışıyorum. Biraz sesli konuşuyorum. Ama inşallah <laughs> gelmiyordur. Çünkü büyük sıkıntı çıkarır bu. Derken Trabzonspor çok güzel bir atak yaptı. Visca verdi Larsen. Visca'ya tekrardan içeriye Bardi oynadı. Bardi verdi pasını Trezeguet derken ya penaltı ne ya, yeter ya. Ne penaltıymış arkadaş ya. Bu sefer sol tarafa vuracak. Yine sağa vurdular. Allah, çıldıracağım. üç penaltı gol yedik. üçü de sağa vurdular ya. Bak dördüncü de sağa atlarım.
So the referee brings
Bu sefer sola vururlar. Vallahi çıldırmalık ya.
the visiting fans will be the happy.
İkinci yarı başladı, evet. Bu maçı kazanmak istiyoruz.
Away they go again. Second half.
İleriye doğru hızlıca oynamak istiyoruz. Çok güzel Rodriguez.
Geçer onu Guri. Guri geçti. Guri saplar Guri. Amine Guri. Üçüncü golü atıyoruz ve Trabzon karşısında üç bir öne geçiyoruz. Galibiyet geldi galiba. Çok güzel bir goldü. Net pozisyonlar buluyoruz. Gitti mi atıyoruz. Olay bu zaten. Kısa kısa oynuyoruz, oynuyoruz. Oyunu geriden kuruyoruz. Sonra gitti mi bir seferde atıyoruz. Organizasyon. Tamam, Neuer'de top. Neuer! Ne yaptım? Hayır. Pasa yüz kere bastım pasa. Çok kötü bir gol yedik. Edin Visca. Çok kötü bir gol yedik. Gol yememeye çalışalım da. Amine Guri çok güzel geçti. Amine Guri. Ah, yan ağlar. Gol sandım. Gol sandım, yemin ederim gol sandım. Bu nasıl yan ağlarda patladı? Trabzon karşısında üç iki galibiyet alıyoruz. Hız kaybetmeden Rennes'ten intikamımızı alalım. İlk maç beş sıfır kaybetmiştik. Rennes'e beş sıfır kaybetmemiz aşırı koymuştu. Yani bu maçı garanti kazanmak istiyoruz. Hem gruptan çıkmamız için hem de itibar. Yani beş sıfır nasıl kaybettik hiçbir fikrim yok. Yani çok zor bir şeyde oynuyorduk. Zorlukta oynuyorduk.
Across from the European side to the Asian side of the Bosphorus, as we have done. Welcome
Bu maçı kazanırız. Rennes güçlü bir rakip. Hayır Guri, ne yapıyorsun ya? Hayır. Bunun sonucu inşallah ağır olmaz. Eyvah, çok kötü bir pozisyon aldım orada. Neuer. Tamam tamam, sakin. Hayır Zala yapma. Önü boş kaldı. İçeriye verdi Neuer, yedik golü. İnanılmaz bir atak ya. Ya biz bu golü nasıl yedik ya? Hayır ya, cidden cidden çok kötü oynuyoruz ve ilk yarı bitti. İlk yarı bir sıfır yeniliyoruz. Bu maçı çevirmek istiyoruz. Artık çevirmek istiyoruz yani. Bunları düzenlemeyi harbiden bilmiyorum.
Willian Arao. Will he play it in?
Çok kötü bir pas. Ara adam bir daha. Ne oldu? Ben orada istediğim yerlere vermediler pası.
Really good high press. Batshuayi.
Vur! Gol! Emre Mor! Sonradan girdi, attı golünü Emre Mor. doksana bıraktı. Çok güzel gol Emre Mor. Kudüs yerine de Crespo'yu alalım. iki bir öne geçiriyoruz, geçiyoruz Rennes karşısında. Dönüş işte böyle. Batshuayi'de top. Batshuayi koşarsın.
Ya.
Takes the shot.
El hocam.
Body on in the opinion of the
El penaltı. Yes be. A- atmak istiyoruz. doksan artı birde penaltı. Penaltı pozisyonunu inceleyebilir miyiz? VAR'a gidebilir miyiz? Hocam biraz kapalı gibiymiş ama yapacak bir şey yok artık hocam. <laughs> Atmak istiyoruz.
and a chance maybe to
Atmak istiyoruz. Gol! Ominaguri! Ominaguri iki golünü attı eski takımına karşı. Satmadın lan maçı. Helal olsun lan. Çok güzel gol geldi. Çok güzel gol değil aslında. Penaltıdan geldi ama. Neyse üç bir kazanıyoruz ve lig gruplarda ikinci sıraya çıkmış mıyızdır? Hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle çıkmışızdır. Gruptan birinci olarak çıkmak istiyoruz. Galatasaray maçına doğru hızlıca ilerleyelim. Kayserispor karşısında mutlak bir galibiyet alırız diye düşünüyorum inşallah. Mükemmel. Mükemmelsiniz. Gerçekten mükemmelsiniz. Simüle ettik. Kayseri'ye kaybettik. Oo, çok güzel bir sinematik. Bunu izlemek istiyorum. üç numara Endika, yedi numara Ferdi Kadıoğlu, sekiz numara Kudüs. Vay be, on numara Arda Güler. Çok güzelsin. Sol, sol taraftaki Torreira değil mi? Zaniolo. Bu kim? Nelson mu? Icardi mi? Kimse. Hiçbir fikrim yok. Zaniolo'nun yüzünü çok benzetmişler Torreira'nın da. Gerçek yüzleri var yani. Neyse. Hiç hız kaybetmeden maçımıza başlayalım. Geçti. Rossi. Rossi çok süratli. Rossi kimse yetişemez. Rossi çok süratli. Rossi geç bir daha. Çek. Vur. Rodriguez. İlk adını bilmediğim serbestten aldığımız oyuncunun çok güzel bir performans sergiliyor. Trabzon'a, Rennes'e, Beşiktaş'a hepsine golleri attı sanırım.
Really good, which then makes the finish look.
Bir an offside diye düşündüm. Geriden gelip girdi ya. Muslera uzanamadı. Uzak köşeye doksana kapattı. Geçti. Derken ilk yarının sonuna geldik. bir sıfır öndeyiz ilk yarıda. Çek hiçbir şey yok. Rodriguez güzel oynuyor şimdi. Yalan yok. Orada oynaya oynaya alıştı adam. Ofansif aldığımızda taktik değişiyor ya. dört üç üçten dört bir üç ikiye dönüyor. Rodriguez'i forvete çekiyor böyle olduğunda. Ondan dolayı sıkıntı çıkıyor. Neyse, yapacak hiçbir şey yok. Tamam, Zalai indirir. Tamam, Rossi ver.
No way through.
Rodriguez koş. Başka hiçbir zaman koşma, şimdi koş.
It is a decent looking attack here.
Ferdi'ye. Bir daha oyna içeriye. Vur ve gol! Arda Güler mi attı o golü? Arda Güler! Mükemmel bir gol geldi Arda Güler'den. Nef Stadyumunda mükemmel bir gol geldi Arda Güler'den. Kadıköy'de de olabilir. Hiçbir fikrim yok. Salladım. Kadıköy'de de olabiliriz yani. Büyük ihtimalle Kadıköy'deyiz.
See, he doesn't mess about here, does he?
Bakayım. Evet, Kadıköy'deymiş. Nef Stadyumu diye.
And top class.
Neyse, Kadıköy'de yenilmedik en azından. Kadıköy'de Galatasaray'ı iki sıfır mağlup ediyoruz. Ve ligde tekrardan liderlik koltuğuna oturuyoruz. Ee, bir yanıt daha var. Kime? Yine Crespo'ya mı? Batshuayi. Batshuayi satılabilir. Batshuayi'nin yerine daha kaliteli birileri alınabilir. on iki iki üst ederi var. Bir görüşelim. on iki buçuk isteyecek. Başarısız mı? Başka kapıya kardeşim. Çok da önemli miydi sizce? yetmiş bir gen sonuçta. Yardım olmazsa bile dursun yani. Maaşı biraz çokmuş ama yapacak bir şey yok. Takımda adam gerekiyor. Çünkü çok herkesi sattık. Seneye bir oyuncular gelecek ama rotasyonsun kardeşim. Sen çok fazla havaya girme. Heh, tamam, çok bile verdik sana yani. Sana vermezdim o paraları normalde. Ya bunu karşılamayın bile ya. Adam olsun diye çağırdık. Kavgaya adam çağırır gibi adam aldık. Adam kalmadı. Altyapı takımı. Hmm. Bakalım şu seksen üç seksen dokuz potansiyel çocuk. Hmm. Aslında iyi. elli dokuz geni var. Bu çocuğa bir gelişim planı verelim. Polonyalı. Ofansif forvet. Sen hızın yavaş biraz. Pasın da yavaş. Driblingin var. Sen ofansif orta sahaya olursun aslında. Seni bir ofansif orta saha mı yapsak? Driblingin iyi sonuçta. Sen bir ofansif orta saha olsana kanka. İki haftan var. Seni bir de A takıma çıkartalım biz. Şu Colorado da çıksın. Sana da bir gelişim planı verelim. Tamam. Sen de A takıma gel kanka. Senin çok bir potansiyelin yok. Siz takılın buralarda. Sizin zaten çok bir olayınız yok diye. <laughs> Bu şekilde. Tamam ya. Ne şeye gerek var mı? Perez var zaten. Neyse bu şekilde oynayalım. Senin aslında hızın varmış. Sen Samet yerine gelsene şuraya. Seni bir oynatırız ya. Neyse hız kaybetmeden maçımıza geçelim. Zafer. Bol gollü bir zafer istiyoruz. Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, Rennes'i, Kiev'i o kadar yendikten sonra Karagümrük'e kaybetmek olmasın yani.
Excited to bring you action from
Bizim ayıbımız olsun.
very much.
Sıkıntı yok.
Kudüs çok hızlı. Kudüs. Kudüs çok güzel geçti. Kudüs! Muhammed Kudüs! Muhammed Kudüs çok güzel bir gol attı. Bir gol sevinci yakışır bu gole. <laughs> Muhammed Kudüs'ten çok güzel bir gol sevinci geldi. Neyse devam edelim kaldığımız yerden.
Rodriguez. And threading it forward.
Oho! Gole gel! Bu nasıl bir gol? Adeta havada süzüldü top. Sağ sola gitti. Bu nasıl bir gol? Allah aşkına. Bu nasıl bir mükemmel bir goldü?
Again.
İzlemek istiyorum. Sadece izlemek istiyorum topu. Topun gidişini izlemek istiyorum.
He strikes it with such power, the keeper has no time to react.
Top süzülmemiş fazla ama <laughs> mükemmel bir goldü. İşte bir vuruş yaptım derken ilk yarının sonuna geldik. İkinci yarıya hızlıca başlayalım ki gol bombardımanına devam edelim.
Well, they've got things going again here. I wonder what the second half have in store for us.
Guri Kudüs'e oynadı. Hocam foul. Kart hocam kart. Ne hiçbir şey yok ya. Hocam kart ya. Hocam. Arda ile atar mıyız? Atarız ya. Şöyle. Şu şekil. Çok yavaş gitti ama. Evet biraz sert bassam girermiş. Girermiş cidden girermiş.
No degree of difficulty for the goalkeeper.
Üstünde kaldı top. Neuer uzun bir top verdi. Çok güzel. Çok güzel.
Oh, what an opportunity!
Çok güzel. Topu indirişi, kontrolü ve sonrasında hızı, sprinti ve sonrasında bitiriciliğiyle Guri adeta bana sus payı veriyor. Ben burada Hlozek'i överken, Guri'yi kötülerken çok güzel bir gol attı ve beni satma diyor hocam. Hocam bana bir şans ver diyor. Guri.
A real opening now.
Guri bir gol daha attı. Guri neler yapıyorsun sen?
Sort of form.
Amina Guri. Mükemmel bir gol attı.
And this is turning into something of a rout. four nil.
Yani diyor ki hocam satma beni. Ben bu takıma lazımım derken Endika'dan kötü bir şey geldi. Osay'ı tekrardan stopere çekmişler Osay'ı. Yine böyle salak salak şeyler yapmışlar. Endika diyorum niye atağa gidiyor. Ho hocam.
Oh, that's a pass of high quality.
Ara vur. Üstüne vurdu. Guri hat-trick. Guri diyor ki hocam satma beni. Satma daha ne yapayım. üç gol attım hocam diyor. üç mü dört mü saymadım ama. Diyor ki satma beni hocam diyor. Bana sus payı veriyor. Hadi harbi bak. Daha çok konuştukça daha çok gol atıyor. Yani daha susmasam mı diye düşünüyorum bir anda. Guri çok güzel goller atıyor çünkü. Tekrardan Guri. Guri <laughs> dördüncü golü attı. Neler yapıyorsun oğlum sen? Başka zaman atmazsın. dört maçta dört gol atmazsın. Bir maçta dört gol atıyorsun. Cidden ben konuştukça gol atı-, atıyor adam. Ya sen nasıl bir şeysin ya? Cidden böyle şeylerin vardı. Niye yapmıyorsun köpek?
Ulan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
<laughs> Demek istiyorum sadece. Yani
And so into the final five minutes.
ne yapıyorsun oğlum sen? dört gol ne lan? <laughs> Karagümrük zayıf rakibimize acımadık.
Real will to
Bir daha araya oynadım. Crespo. Crespo yedinci gol geldi. Tarihi bir sonuç geldi. Crespo. yedi sıfır öne geçiyoruz. Guri'nin muhteşem dört golü.
Really been a contest.
sıfır kazanıyoruz. Bu arada zorluklarda hiçbir oynama yapmadım. Hala profesyonelde bütün maçlardaki gibi.
Hold their nerve.
Şey, rakibin zorluklarını arttırdık biliyorsunuz profesyoneldeyken. Hala aynı. Karagümrük bayağı açık verdi. Yani Guri'nin mükemmel performansından sonra gerçekten bakayım Guri dört gol atmış. dört gol. Yani Kudüs'te iki gol bir asist. Crespo bir gol bir asist. Rossi bir asist. Yani Kudüs'le Guri'yi ayrı bir tebrik etmek istiyorum. Mükemmel bir maç çıkardılar. Kaydı elli beş dakikayı buldu. Bu video uzun bile olabilir yani. Bir teklif var mı bakalım. Teklifimiz yok. Çok güzel. Rossi hala bizim oyuncumuz. Ben şeyi kontrol etmek istiyorum. Ee, serbest kalma bedeli olan bir oyuncumuz var mı? O bayağı sıkıntı çıkarıyor çünkü. Ee, şöyle değerini arttırayım. Aa, Ferdi'nin yirmi dört milyon serbest kalma bedeli varmış. Arda'nın on yedi milyon. Hemen bunları yenilememiz lazım. Çok sıkıntı bunlar. Bunlara iyi ki aklıma gelmiş. Bakmışım. Yoksa büyük sıkıntı çıkarırdı. Çok önemlisin. Değer Arda Güler'e değer. Ee, başka kimin vardı? Rossi. Rossi de çok önemli bizim oyuncumuz. Çok gelişiyor Rossi. Gerçekten çok gelişiyor. Ters kanat bug'ını kullandığınızda Rossi doksan üç genlere kadar buluyor. Ay şey, Rossi demişim. Ferdi ya. Fer-, Rossi ne alaka? Ferdi de çok sevdiğim bir oyuncudur. En sevdiğim oyuncu hatta. Uzatma yok ha. Sana yeter o. Sen, senle bir daha sözleşme imzalamaya uğraşmayız. Aa, Zalai, Rossi, Lincoln, Batshuayi yirmi milyon gelen alsın da. Bizden elli bin yeter sana. Tamam, makul. Makul ne makul. Ee, son olarak Rossi'ninkini de yenileyelim. Sonra bir daha bakalım. Çok elli altı, elli altı bin çok istedin ama yapacak bir şey yok. Neyse.
Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.